Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? PUBG Mobile oynuyoruz. Kaşındı. Mikrofonu şöyle ayarlıyorum. Huhu. Bir dakika arkadaşlar. Heh, açılıyor. Evet. Arkadaşlar PUBG Mobile'da şöyle bir tane challenge yapacağız. Bir dakika challenge'ı düşüneyim. Challenge ne olsun? Aklıma bir şey geldi. Sadece konteynerlardan silah alarak win almaya çalışacağız arkadaşlar. Eğer ölürsek video biter. Kaplama çıkarıldı. Ne? Bir de arkadaşlar PUBG'ye yeni bir tane güncelleme gelmiş. Yok neymiş? Titan geliyormuş. Yani Titan. Titan ne? Titan. Titan demişim. Şimdi Titan. Oğlum yine Titan geliyormuş. Ha. Evet söyleyebildim şunu. Biraz daha aşağı indir mikrofonu. İyi mi? Arkadaşlar karakterim şey koleksiyon ödüllerini al. Şu an değil. Şimdi arkadaşlar sadece konteynerden silah alarak win almaya çalışacağız. Düşüyordu. PUBG Challenge yani. PUBG Challenge. Konteynerların olduğu bir yere atlamak lazım. Evlerin olduğu bir yerden alamayacağız. Almayacağız. Challenge bu. Aslında alabilirim ama ben almayacağım. Bir de arkadaşlar ben tekim. Bir tek ben varım. Takımda. Ve konteynerlardan silah alarak şey yapmaya çalışacağım. Bütün herkese karşı 100 kişiden fazla kişiye karşı bir tek ben mi olacağım yani? Baksanıza Gerçek Türk 11. Bu benim şeyim arkadaşlar, hesabım. Misafir modunda değilim arkadaşlar. Ayıpsınız yani. Ben de kaç yıllık bir PUBG oyuncusuyum. Evet, açılıyor. Evet, geldi. Arkadaşlar bu ne lan? Konteyner yok ki. Konteyner. Bir dakika. Konteynerler nerede abi? Konteyner var mıdır? Arkadaşlar tamamını da oynayamayabilirim.
Bayağı bir uzun sürüyor çünkü. Şimdi konteyner yok. Hiçbir yerde. Ve orada bir tane araba görüyorum. Görüyorum. Şansıma bak. Oradaki arabayla konteynerlı bir yer bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Arkadaşlar dedim ya. Mesela. Arkadaşlar. Al. Bir dakika, şu arabanın yanına daha çok hızlı gitmek istiyorum. Ne olur ne olmaz. Evet. Çarptım. Tamam, çıkabilirim. Konteynerların içinden bulduğumuz silahlarla win almaya çalışacağız arkadaşlar. Ve mavi alan geliyor. Muhteşem. Ve burada bir sürü konteyner var. Mavi alan yok, yaklaşmıyormuş. Tamam, çıkalım. Konteynerların içinden birkaç tane silah alan. Konteyner açık değil. Bir de arkadaşlar konteynerin şeyinde üstünde de olabilir. Üstünden de sayılsın. O neydi? Win benim olacak arkadaşlar. Hiç kimseye kaptırmayacağım. Orada alışveriş merkezi var ama yasak. Oğlum bir tek bıçağım var benim. Dünya konteyner var, hiçbiri açık değil ki abi. Açık olsa. Al al al. Açık konteyner yok ya. Ah, silah. Lan. Ah, şurada adam gördüm. Oğlum nasıl vuramıyorum ya? Adam karşımda. Paraya gerek yok arkadaşlar. Headshot. Şunu bir öldüreyim. Oğlum kendin öleceksin ki zaten. Niye saklanıyorsun benden? Kendisi ölecek zaten, benden saklanıyor.
Ölsen oğlum. Tamam ölsen ya, ben bekleyeceğim burada. Win benim arkadaşlar. Nereye gitmeye çalışıyorsun? Gelsene oğlum buraya. Öldü. Tamam bir tane silah. Aa, yasak doğru. Oradan silah alamayız ki. Bir dakika. Kamerayı. Oğlum bu da çok açılmış. Oldu mu? Birisi ateş etmeye çalışıyor. Gördüm onu. Gel lan. Korkak. Uf, oğlum tek attım. Oğlum ben proyum ya. Baba Piro muyum ben? Baba Piro Göktürk. Oradan nasıl vurdum lan adamı? Ve 20 mermim kalmış. Bu iğrenç bir şey. Konteynerin üstünden yine bir şey bulmam gerekecek. Bir şey bir şey. Şu arkadaşlar şunu çıkarsak mı ki? Çıkaralım arkadaşlar mikrofonu. Bir dakika. Ha evet. Şöyle çıkalım şundan. Şöyle. Tavayı ne yapacağım ben? Of of of. Of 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 of. Hayda. Allah'ıma şükürler olsun ki arabam var. Turbo. Geç şuraya. Evet, direkt basmam lazım. Direkt basmam lazım. Oğlum oradan da geliyormuş. Kaç. Hop oğlum ağaca çarptım. Biraz uzaklaşmam lazım. Zaten silahımı aldım. Alacağımı aldım şu an. Kaçalım bana yeter. Şu an. Arkadaşlar bir de tren miren varmış. Trenleri görür müyüz ki? Karşıda da var. Oo, oğlum ben bayağı gitmişim. İstediğim gibi gezinebilirim artık. Yok gezinemezmişim. <laughs> Orada da varmış ya. Her yerde mavi alan var. Bu ne? Orada da mavi. Oğlum nereden gideceğim ben? Birisi bana söyleyebilir mi?
Konteyner bulayım da ilaç alayım. Oğlum kim vuruyor lan? Baba Piro iş gününde. Uzaklar için bunu kullanacağız. Çık lan. Oğlum oradan nasıl vurdular bana? Bunlar da Baba Piro gibi. Orada konteynerler. Ah! Lan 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 lan. Öl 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 öl. Ha. Evet evet evet. Uzaklaşmam lazım benim. Silahlarımın mermisi bitti. Bu çok kötü bir haber. Konteyner var mı abi? Konteyner. Konteyner bulmamız lazım. Yoksa win alamayabilirim. Ve her yerden mavi alan geliyor. Benim peşim niye bırakmıyor bunlar? Daha oyuna yeni başladık arkadaş. Onun konteyner kalmış mıdır ki? Hani o aldığımız yerden. Konteyner. Geliyor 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 geliyor. Buradan gitmemiz lazım. Oradan ateş ediyorlar ama yapacak bir şey yok artık arkadaşlar. Hop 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 hop. Buradan da geliyor. Nereye gideceğim arkadaşlar ben? Şuraya gidebilirim. Biraz küçüldü mü alan? Evet. Daha yeni başladık diyecektim. Başlamamışız. Daha yeni başlamamışız. 120 saniye sonra çağrı şeyleri dışarıda kalacak diyor. Baksana. Nasıl yeni başlaması? Burada da mavi alan var. Orada da mavi alan var. Oraya biraz gidebilirim arkadaşlar. Orası uzak. Oradan şey mi gördüm ben? Ne adı? Cips. Cip, jip. Cips diyorum. Cip. Yok cips. Konuşamıyorum. Abi konteynerlar devre dışı kalmış ya.
Kalmasaydı iyiydi. Şu kamerayı ayarlayayım. Şimdi arabayla insanları ezerek mi win almaya çalışacağız? Çünkü şey kalmamış. Konteyner kalmamış. Biz de konteynırların içinden ekipman bularak kazanmaya çalışıyoruz. Şu an onların hepsi ben tek oluyor. Çünkü bir tek takımda ben varım. Başka kişilerde olsaydı olurdu da. Arkadaş konteyner hiç mi olmaz? Dinlen biraz. Bir dakika insanları bulalım. Ha, mesela buldum. Arabayla ezmeye çalışacağız. Mesela onu emekleyerek bıraktım. Kaç. Kaç kaç kaç. Çıkmam lazım. Duman çıkıyor. Arabayı patlatacağım. Patlatamıyorum. Unuttum. Adamlara bakacağım. Adamlar nerede? Birisi sis bombası atmış bak oraya. Bir tanesi şurada galiba. Şuraya atmış sis bombasını. Araç var mı? Arabaya bin.
Get in the car.
Gidiyorum. Şu an gösteriyor ya arkadaşlar. Ha. Haritaya bakarak haritada bir tane çizgi var, oraya gidiyorum. Araçla ezeceğim çünkü başka bir tane şansım yok. Araba siyah değil değil mi? Yani konteynerin içinde arabanı duydunuz mu siz arkadaşlar? Ben bunu demedim ki, buna binilmiyor. Oğlum kim vuruyor? Kim? Çantamda. Oğlum bu ne? Ay. Ben buna basmadım ki. Çantamda ne var benim? Hiçbir şey. Ah, uçtum. Uçtum. Uçtum kaç. Kaç kaç. Kaç. Mavi alan geliyor. Siz ateş edin. Siz zaten mavi alanda gideceksiniz diğer dünyaya.
Evet, geliyor mavi alan. Burada da mavi alan. Bunlar mavi alanın içinde kaldılar. Yok, bir tanesi kalmamış. Adam akıllı silahım olmadığı için. Ben nereye gideceğim abi? Baksana haritaya ne olmuş. Aracı gösteriyor. Ama yine mi düzeltmem lazım şu kamerayı? Heh. Ah, oradan bir tane motor buldum. Şansıma bak. Koş koş koş. Ne ya? Koş koş koş. Oğlum ya. Bir dahaki sefere mi? Arkadaşlar ilk ona girdik sayalım yani, ne yapalım? Evet, şundan bir çıkalım. Vedalaşmamızı yapalım arkadaşlar. Kamera nerede? Büyüteceğim. Ya burada. Ediyor mu video? Devam ediyormuş. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Arkadaşlar bu arada yeni şarkı geliyor. Şarkı yazıyorum. Rap şarkısı gelecek arkadaşlar. 2-3 hafta sonra gelir diye düşünüyorum. Şu anlık videomu izlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi öpüyorum. Görüşürüz. Canlarım.